Merhaba, ben diyetisyen Hazal Tutumlu. Mutfağımız çok güzel oldu. Ben çok uzun zamandır istiyordum. Tam hayal ettiğim gibi. Hem renk olarak hem kullanışlı olarak, kullanışlı olması açısından çok memnun kaldık. Öyle burada yeni tariflerimi yapmak için çok heyecanlıyım. <laughs> Teşekkür ederiz.
İyi günler. Ben Ömer Tutumlu. Çetinkaya Konsept'le nereden tanıştım diye merak edebilirsiniz. Apartmanımda daha önce beraber çalıştığım bir arkadaşımla sohbet esnasında evinin yeniden dekorunu değiştireceğini, komple tadilata gireceğini söyledi. Ben de 1-2 yıldan beri bu işi yapmayı düşünüyordum. Ancak bir türlü piyasa şartlarında bu tadilat işlerine çok güvenemediğim için çok bekletmiştim. Arkadaşıma bir tek soru sordum başlangıçta. Dedim ki zamanında yaptılar mı? O da bana dedi ki evet, zamanında bitirdiler. Ondan sonra ben Çetinkaya Konsept'le ve Erhan Bey'le oturduk, konuştuk. Onlarla mutabık kaldık. Tabii ki önce arkadaşın yapmış olduğu uygulamayı, mutfak uygulamasını yerinde gördüm. Mutfak, koridor, kapılar gerçekten çok beğendim. Benden ziyade hanım beğendi yani. Ben çünkü bu işlerde biraz daha geride kalıyorum. Daha sonra Erhan Bey'le yapmış olduğumuz görüşmede sadece mutfağı değil, balkonlar, koridorlar ve ıslak zeminler, ebeveyn banyoyla normal banyo, salon, parkelerin değişimi, duvar kağıdı ve asma tavanda yapılarak gerçekten hepimizin içine sindiği evimizde ve en önemlisi benim de birinci önceliğim işin zamanında bitirilmesiydi. Arkadaşlar bu kadar işi 25 gün gibi zaman dedikleri halde 23 günde tamamladılar. Kış gününde ve biz tekrar evimize geldik. Gerçekten çok memnunuz. Her yer pırıl pırıl, yeni tip mutfak dolapları, evyeler, işte her şey çok güzel. Gerçekten çok memnunuz. Yeni bir ev almış gibi olduk. Memnunuz. Tavsiye ediyoruz. Yani arkadaşımızla çalıştığımız zaman memnun kalacağınıza inanıyoruz. Teşekkür ederim.